Samsun Büyükşehir Belediyesi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Sevgi Kafe'de program düzenledi. Samsun İl Kadın Hakları Koordinasyon Kurulu temsilcilerinin katıldığı programda Samsun Büyükşehir Belediyesi Yerel Eşitlik Birim Sorumlusu Begüm Doğan, Büyükşehir Belediyesi'nin kadınlara yönelik yaptığı hizmet ve çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Belediyenin e, kadınla ilgili ve dezavantajlı gruplarla ilgili yapmış olduğu çalışmaları e, bir kez daha bu platformda hatırlatmak istedim.
iki bin on dört yılında kadınlara yönelik birçok çalışma yaptıklarını belirten Doğan, aile danışmanlığı hizmeti, aile içi iletişimi ve aile bireyleri arasında empati, saygı, sevgi, güven ve uyumu arttırmak yoluyla erdemli ve güçlü bir toplum yaratmanın gereği olan sağlıklı aile yapısına katkıda bulunuyoruz diye konuştu.
Bu yıl oluşturduğumuz aile danışma merkezimiz içerisinde de e, aslında kadınımızı e, aile içerisinde güçlendirmek hedefimiz. Toplumda çocukları ve eşiyle yalnız başına güçlenen kadın ne yazık ki daha da yalnızlaşıyor. Biz aile içerisinde kadını güçlendirmeyi hedef aldık. Bu konuyla ilgili danışmanlık merkezimizde aile içi iletişimi ve aile bireyleri arasında empati, saygı, güven, sevgi uyumunu arttırmak, erdemli ve güçlü bir toplum yaratmanın gerekliliğine inandığımız için sağlıklı aile yapısını güçlendirmeye çalışıyoruz.
Programa Samsun Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Tekin Balcı, Samsun İl Halk Sağlığı Şube Müdürü Nilden Arslan, Samsun Elverenler Derneği Başkanı Yeşim Gürsoy, Karadeniz İlleri Kadın Platformu Samsun Şube Başkanı Belgin Kadıoğlu ve Atakum Şube Başkanı Yasemin Zeren, Samsun İş Kadınları Derneği Başkanı Münevver Uğurlu, Samsun Engelli Kadınlar Derneği Başkanı Selma Gündoğdu ve Samsun İl Kadın Hakları Koordinasyon Kurulu'na bağlı birçok temsilci katıldı.